Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün uzun bir süreden sonra yine buradayım. Peki neden bu kadar uzun bir süre geçti? Çünkü hem yoğun çalışıyordum hem de gözümde şurada bir böyle arpacık gibi bir şey çıktı. Bir mikrop kaptı, bir şey oldu. Günlerdir onunla uğraşıyorum. İyileştirmek için bir sürü işte krem kullandım. Çaylı pamuklarla böyle bir pansumanlar yapıldı vesaire. Artık bayağı böyle minimal kaldı orada. O yüzden onunla uğraşıyordum. Ki zaten Işığıma ne oluyor canım şu an? Bir pırpır etti, bir şey oldu. Kız bir rahat dur. Hı. Okey. Ne diyordum ben? Sonrasında onlarla bayağı bir süre uğraştım. Hatta Instagram hesabımdan sizlere yazdım. Neden videolar bu kadar gecikiyor vesaire şeklinde. İşte bir oda dizaynı yaptım. Arka tarafı falan değiştirdim. Kendime böyle bir setup kurdum. Ama gündüz çekmeye fırsatım olmadığı için gece çekiyorum. O yüzden biraz ışık yetersiz olabilir. Şunu şöyle yapayım birazcık. Şimdi bugün ne çekeceğime dair gerçekten hiçbir fikrim yoktu arkadaşlar. Yani hatta Instagram'dan hikayelerden sordum ne çekeyim, nasıl bir şey yapalım şeklinde. Sonra birinden çok güzel bir fikir geldi. Daha önce hiç izlemediğim ve denk gelmediğim bir video. Ki BTS hakkında ben bir sürü şey izliyorum aslında. Gerçekten grup üyelerini tanımak için ki bir sürü şey var izlemediğim. Ama bu videoya hiç denk gelmemiştim. BTS üyeleri Türkçe konuşuyor diye bir video serisi varmış. Bir 3 tane falan herhalde. Çok böyle yüksek dakikalı falan değil ama bayağı eğlenceliymiş. Bayağı komikmiş. Şimdi şey bilmiyorum. Hani gerçekten Türkçe kelimeler mi seçiyorlar? Yoksa hani kullandıkları Korece kelimeler Türkçe'ye benziyor da bizimkiler böyle altına bir hani şey mi yapmışlar? Kurgu gibi yani. Kurgu değil de ne derler ona? Hani böyle altyazı falan geçiyorlar ya. Öyle bir şey mi onu bilmiyorum. Daha önceden ona benzer videolar izledim ama BTS Türkçe konuşuyor videosunun içeriği hakkında gerçekten bir fikrim yok. Ama şey dediler hani çok komik, kopacağız. Mutlaka izle, mutlaka reaction çek. Hatta Twitch yayınlarına başlayacağım ben yakında. Orada da istersen izleyebiliriz dediler. Ama ben bugün reaction için o videoyu çekmek istedim. Çünkü zaten böyle enerjimiz yüksek. Daha doğrusu benim enerjim yüksek. Elim kolum sığmıyor şu anda hiçbiri. Yine böyle bir hiperaktivitem arttı. Hazır böyleyken dedim ki böyle bir şey patlatalım. Gece gece kopalım hep beraber dedim. O zaman ben şimdi videoyu bulayım. Bu arada reaction videolarına devam edeceğim arkadaşlar. Çok fazla soruluyor. Gerçekten şöyle bir listem var artık. Çünkü mesela yeni çıkan şarkıların da çoğunu dinlemedim. Mesela Blackpink'in 2 tane falan yeni şarkısı var galiba. Onu dinlemedim. Stray Kids'in var, ONEUS'ın var, yani EXO'nun var. Var da var. Hepsi listede.
Gerçekten hepsi listede. Onları zaten dediğim gibi izleyeceğim ve dinleyeceğiz. Ama bu aralar daha böyle minimal, böyle komikli videolar izlemek istiyorum. Eğlenceli şeyler izlemek istiyorum. O yüzden umarım siz de bana katılır, hep beraber eğlenirsiniz. Hep beraber eğleniriz daha doğrusu. O zaman şimdi ben hemen videoları buluyorum, geliyorum. Azıcık bekleyin. Okey?
다음 질문 읽겠습니다. 요즘 방탄 멤버들
칠레 갑니다. 칠레.
Çık odamdan. Bir dakika, en başa... Ha, tam Jimmy, tam Jimmy.
요즘 방탄 멤버들
Orayı kaçırdım çünkü.
야, 이래.
Yeme dedim.
형 좀 쉬어요. 괜찮다. 아, 이연승.
Yiyorsun. Ay.
형 괜찮아. 풍선 여기야?
Arıyor.
皆さん
Aykut Elmas.
오케이, 컷.
Ya şunu. Çekil köpek.
Merhaba Turkey! CZ's have your rules. Hashtag 방탄소년단. Yeah! You know, we never been to
Sizi seviyoruz falan diyorlar.
Really go there and you know.
Oha, ben bu videoların hiçbirini görmedim arkadaşlar ya.
Bye bye Turkey. Thank you.
Bye bye Turkey ama bir kere bile gelmediniz. Kendisi.
네, 저 열심히 하도록 하겠습니다. 항상 앨범 대박 나세요. BTS 화이팅.
터키 팬분들에게 한마디 해주세요.
한마디 해주세요.
Ya evet ya. V V V.
Is it over?
네. 터키 CNN 하겠습니다.
CNN Türkiye kanalı.
You want to speak in front of the camera? No, it's okay. 네, 질문하겠습니다. 방탄소년단을 비롯한 K-pop 국제적 성공에 어떻게 느끼고 계시는지 간략히 말씀을 주시고 또 터키에 있는 팬들께 인사 한 말씀.
Türk hayranlarınıza mesajınız nedir?
It is surely an honor to be able to give the energy, all over the world, and of course, especially the Turkey fans.
Canım en büyük enerji burada, neredesiniz?
We
Yalnız Jimin'in tipine bakar mısınız? Yukarıdan da sürekli Instagram bir şey çıkıyor ya.
Lyrics. So if you guys are ready, just join us. We can give you the energy, and you guys can give us the
Siz gelin, biz size vereceğiz enerjiyi. Hadi.
Thank you.
Ya Jimin'in...
그리고 터키 팬들한테 인사 말씀.
뭐 비가 해라.
Evet, V.
Hello, Turkey fan. I'm missing you.
<laughs>
Thank you. I miss you.
Ya iyice.
아, 네, 정말 터키 팬 여러분들이 참 많다고 얘기만 들었는데 한 번도
Evet. Ki bu çok eski yani video.
기회가 된다면 꼭 찾아뵈서 좀 좋은 공연과 좋은 음악 꼭 들려드리고 싶은 마음이 정말 큽니다. 터키 팬 여러분들 사랑해요.
터키.
Turkey.
네, 감사합니다.
Next one. Next one is
PJ. Can BTS wish me happy birthday? My birthday is soon, 20th May. And could Jimin please for me sing and dance for Turkish Army?
Turkish Army.
Happy birthday.
PJ. Kim ki bu?
축하한다고 노래 한 번만.
Happy birthday to you.
Oh.
Happy birthday, PJ.
Yep.
Happy birthday, PJ.
<laughs>
Ağzımız açık şu an.
This is from Peridan in Turkey. Oh, I like Turkey.
Oh, we like you. Turkish kebap diyor.
그래요? 전통 음식이에요, 그럼 여기? 몰라, 차고. 난 왜 터키로 알고 있었지? 저도 터키로 알고 있는데.
스웨덴 스톡홀름 대중음식 케밥.
오, 진짜? 아니, 원래 터키
Tabii ki Türkiye. Swedish Swedish ne alaka?
아, 케밥은 터키 음식인데 스웨덴으로 이민 간 터키 사람들에 의해서.
Yes. Evet. Aa, bitti bu hemen. Tamam, şimdi diğerine geçiyorum.
맞다 듣네.
Arkandan bak da dinle. Bayağı bak da dinle dedi yani. Oldu bak.
방탄 competition. 이제 더 이상 우리는 팀이 아니에요.
İçim yan.
Competition. 이제 더 이상 우리는 팀이 아니에요.
İçim yanıyor.
Hashtag 방탄소년단.
Ya. İçim yani. Arkadaşlar hay Allah ya falan.
저희 브라질 콘서트 끝났어요. 이제 칠레
갑니다.
Çile'den evet, bunu gördüm. Acaba ne diyor gerçekten orada? <laughs> Ama çok benziyor.
다름이 아니라 파스타?
파스타.
Evet, pasta İngilizce makarnadan bahsediyorlar arkadaşlar. Normal pastadan değil. Hatta İtalyanca sanırım. Kolum acıyor.
짧게 올라갔네.
Ay bu çok iyi ya. Köpek.
Çekil. <laughs>
Merhaba Turkey! CZ's have your roots. Hashtag 방탄소년단.
Aynı videoları koymuşlar.
We never been to Turkey yet, but someday we want to really go there and have our concert, have our fan meeting with our Turkey armies.
Ben 3 videoda farklı zannettim.
Bye bye Turkey, thank you.
Genellikle aynı kolajları yapmışlar. Evet, burayı okuduk zaten. Geçebiliriz. Şimdi diğer videoya geçiyorum ama bunda da herhalde aynı şeyler olacak. Bilmiyorum onu.
이제 더 이상 우리는 팀이 아니에요.
İçim yani. Ande diyor orada aslında. Ande, ande. <laughs> Arkanda.
다음 질문, 다음 질문 있겠습니다.
Burada gerçekten tam Jimin diyor ya.
요즘 방탄 멤버
<laughs> Çekil köpek, çekil. Ne diyor ki orada acaba? Hiç bilmiyorum.
아, 오늘 정말.
<laughs> Orucuma. Resmen hoş geldin dedi. Kolum acıyor.
아, 인스타요? 짧게 올라가는 거예요.
Öyle gerçekten teşekkürler mi diyor? Ne diyor ya?
둘, 셋. Merhaba Turkey! CZ's have your roots. Hashtag 방탄소년단. Yeah! You know, we never been to Turkey yet, but someday we want to really.
Ay gerçekten seni çok seviyorum gibi bir şey diyor orada. Ay bu çok iyi ya. Ay Allah ya.
다름이 아니라 파스타?
파스타.
파스타? 파스타?
Old back. İçim yanıyor.
ありがとうございます。
<laughs>
여기야?
Yok ya.
태형이 생일이잖아요. 그러니까 뭔가 무대를 하는데 좀 더 의미가 있었던 것 같아요.
제가 불타 시작하면서 Happy birthday me라고 했는데 야, 이래.
Yok ya ben.
형 좀 쉬어요. 괜찮다. 아, 이연승.
Ay ben bu videoların hiçbirini bilmiyorum ya. Çalışıyor. Ay gerçekten çalışıyor lan bu falan. Ne kadar benziyor ya. Arkadaşlar bunların hepsi zaten aynı yani. Bakıyorum başka bir şey var mı diye.
Başka bir şey yok. Blackpink'in var bir tane. Ha, o Türkiye'den bahsediyorlar diyor. O ne ya? Ayağımda bir şey var. Kedi mi girdi ya? Ay bir dakika. Geçen de video çekerken kedi girdi. Bir saniye. Okey. Şimdi ben üçü de ayrı videolar zannediyordum. Ama üç videoda da böyle benzer yerler vardı. Hiç değilse oralarda da anlamadığım yerleri görmüş oldum. Bu arada gerçekten Suga orada içim yanıyor diyor. <laughs> Taehyung'un da kolum acıyor aynısını söylüyor bu arada. Yani tabii orada ne dediklerini bilmiyorum ama hani o şekilde yazdıklarında gerçekten cidden onu söylüyormuş gibi geliyor. Yani benim aklıma şey geliyor. Bunu böyle çok önceden, yıllar önce bir tane grup yapıyordu. İşte böyle Fransızca müziklerde Türkçe'ye benzeyen cümleleri mesela böyle altlarına yazıyorlardı falan. Ama şu anda grubun adını hatırlayamadım. Ondan sonra hatta şey falan vardı. Sütü seven kamyoncu falan vardı. Belki hatırlayan çıkar yani, olabilir. Ondan sonra o geldi aklıma. Ama bazı yerlerde Türkçe şeyler de söylüyorlar işte seni seviyorum. Mesela burada ben o röportajların gerçekten hiçbirini izlemedim. Çok yıllar önce çekilmiş galiba. Hani Türkiye hakkında bir şeyler söylüyor ama mesela yaşları falan küçük yani. Hani şimdiki görüntülü yani şimdiki tipleri falan değil. Daha küçükler. Allah bilir kaç yıl önce çekildi onlar. Hiçbir fikrim yok. Ama dediğim gibi yani izlemediğim o kadar çok şey var ki haklarında. Derya Deniz ya, bir sürü şey var. Yani hangi birini izleyeceğimi çok şaşırıyorum. Bu aralar böyle TikTok'ta falan takılıyorum. Orada görüyorum işte çoğu böyle işte komiklikli videolarını falan ama izlemediğim gerçekten çok şey var. Ve daha reaction'lar var, daha MV'ler var. Bilmiyorum arkadaşlar nasıl yetişecek. Ama gözüm iyileştiğine göre biraz daha fazla video çekebilirim. Bu hafta belki 2 ya da 3 video falan da atabilirim. Gerçekten sizleri bekletmek de hiç hoşuma gitmiyor. Sürekli zaten yazışıyoruz biliyorsunuz Instagram'dan da. Ama daha fazla videolar çekmeye çalışacağım. O zaman bugünlük bu kadar. İçim yanıyor. Şeyi çok beğendim. Çekil köpek çekil. <laughs> Ay Suga ya. Bu arada Suga ameliyat olmuş omzundan. Ben olacağını görmüştüm, duymuştum ama olduğunu bilmiyordum. Sonrasında yine sosyal medyada gördüm. Umarım daha iyidir sağlığı. Çünkü daha öncesinde bir kaza geçirmiş sanırım. Omzunda sürekli böyle bir ağrı sızı oluyormuş işte konserlerde vesairelerde. Yazık, acı çekiyordur yani. O yüzden ameliyat olması tabii ki onun için daha iyi ve iyi de geçmiş ameliyatı. İyileşiyormuş bu arada. Ona da buradan çok geçmiş olsun diyorum. Sanki izleyeceklermiş gibi. <laughs> Ama tutar da bir gün izlerlerse buradan Suga'ya geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum yani arkadaşlar. <laughs> Neyse işte hayaller, hayatlar yani. O zaman bugünlük benden bu kadar. Hepinize çok ama çok Öpüyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere diğer videolarımda. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Öpüldünüz. Bye bye.